Adet büyük boy domates, bir adet orta boy kuru soğan, üç diş sarımsak, iki adet salatalık, bir adet orta boy yeşil biber, bir adet orta boy kırmızı biber, dört dilim ekmek içi, beş su bardağı su, dört yemek kaşığı zeytinyağı, iki yemek kaşığı elma sirkesi, bir yemek kaşığı mayonez, yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber.
Şimdi Başak'cığım, evlisin, bir tane çocuğun var.
Evet.
Çok tatlı maşallah, sabah okula yollarken bu arada sonradan gördük.
Evet.
Çok da keyif aldık. Ben şimdi senden rondo isteyeyim. O sırada da eşinle nasıl tanıştın?
Okey.
Nerede tanıştın? Tanışmaktan memnun musun? Kaç sene flört ettiniz? Flört ettikten sonra evlenmeniz ne kadar zaman aldı?
Tanışmaktan memnunum.
Düğünde ne takıldı? Görümcen, eltin var mı? Ya da kaynananla aran iyi mi? Yaptığı yemekler senin hoşuna gidiyor mu? Yoksa yemekler arasında bir kıyaslama var mı? Hepsi ve daha fazlası için ben önce bunu alayım. <laughs> Sen de benim sorularımı cevapla.
E, lojistik mezunuyum.
Tamam.
E, bir süre lojistik sektöründe çalıştım.
Süper.
Operasyon direktörlüğüne kadar yükseldim. Daha sonra kendi isteğimle bu işten ayrıldım. Pandemi zamanı seramik sektörüyle tanıştım ve seramiğe artık adım attım.
Ee, süper.
Yaptığım bazı ürünlerimi de kendi evimde de sergiliyorum.
Bunu sen mi yaptın?
Evet, bunun adı Kirke.
Hediye etsene bana.
Ay, rezil ediyorsun beni her yerde.
Ne rezil edeceğim ya? Çok güzel bu benim o şeye... Ana.
Kirke ismi.
Bu çok güzel.
Adada hapsolmuş bir cadı.
Ve o arada da duvara kafası çarpmış ve yüzü ifadesi çıkmış. Cadı mı bu?
Cadı.
Bu sana yakışır o zaman.
<laughs>
Teşekkürler.
Hemen bir şey hayır desin. Yüzüğü niye takıyor? Eskiden takmıyordu biliyor musun? Bir on bölüm falan takmadı.
Taksın. Hayır, taksın.
Mesela Nişantaşı'na falan gittiğimizde takmıyor.
O zaman takma.
Nişantaşı, Suadiye, Etiler oralarda takmıyor.
Etiler, oralarda takma.
Eşim takmamı istemiyor.
Takma, takma. Ben de takmıyorum.
Enişteye sesleniyorum, takma enişte.
Sen de takma.
<laughs> Kimse takmasın ya.
Ya <laughs> gerek yok.
Ama.
Bu arada Tahsin Şef bekar.
Ha.
Düğün ne zaman diye sordun orada.
Sordum. Ama bekarım demedin.
Yok.
Tam bizim akrabalardan hemen bir tane şipşak bitti. Çünkü annem de öyle yaptı bana.
Ne dedi? <laughs> Güzel. Hayır.
Dördüncü kattaki komşumuz Ulaş'ın kuzeni Erhan'la nişanlanıyormuş.
Evet.
Ondan sonra onu istemeye gelmişler. Merdivenden çıkarken Ulaş'ı annem şöyle kapıdan bakıyor, diyor ki ooo, <laughs> bu benim damadım olmalı.
Hadi be.
Uzun boylu, esmer, yakışıklı.
Maşallah.
Tabii Elazığlı.
Fotoğrafı var mı ya?
Var var, gösteririm şimdi. Ondan sonra ben eve geliyorum.
Adım adım, ilmek ilmek. Ee?
Eve geliyorum. Annem de diyor ki ben diyor seni vereceğim diyor. Hayırdır dedim, kime veriyorsun? Benim haberim yok.
Ben dedi buldum damadımı.
Hadi be, o kadar.
Ben çok sevdim diyor.
<laughs> Daha şey görmüş.
Görmüş, onu yürürken görmüş, demiş ki bu tam bizim aileye göre. O kadar sevmiş. İkizler Burcu o da.
Annem ise ilk görüşte aşk... Ha.
Annem, annem önce aşık olmuş, <laughs> beğenmiş.
Anne ilk görüşte aşık ama ilk görüşte damat seçmiş.
Damat seçmiş tabii.
Böylesini ilk defa görüyorum. Helal olsun.
Ondan sonra annem ikizler, eşim terazi.
Annem mi İkizler Burcu, eşin mi? <gasps> Anne zor değildir.
Annem çok zordur.
İkizler Burcu en tatlı burçtur da bu arada.
Ama çok seviyor aşk meşk işlerini. <laughs> Bizi de tanıştıran oydu.
Ben de seviyorum ama.
Ondan sonra gel zaman git zaman bunlar ısrar ediyorlar. Tanışır tanışır. Üç ay ben erteliyorum. Üçüncü ayın sonunda iyi tamam diyorum, tanışalım. Biz bununla Kavacık'ta buluşuyoruz. Yemek falan yiyoruz. Tabii bu ilk görüşte bir heyecanlı, bir elektrik falan atıyor böyle bakışlar falan. Üç numara, dört numara falan. Ondan sonra biz ne yaptık? Tanıştık. İkinci günü konuşmaya başladığımızın ikinci günü biz düğüne gittik bir arkadaşımın. Ben de içimden diyorum ki ne kadar meraklı ya diyorum, benimle düğüne geliyor, benimle gezmeye gidiyor falan filan. Abi baktım beraber gittik her gün şeyde, bizim kapının önünde her gün.
Beraber mi gittiniz?
Annem gel zaman git zaman, ben tabii üç ay erteledim ya, o arada bir boşluk kaldı.
Dereler derder iken, bereler berber iken deyip.
Tabii. Ay bir bakıyorum bilgisayarın ekranında Ulaş'ın resmi. Ya sen nereden buldun? Meğerse dördüncü katta kızlarla işbirliği yapıyormuş. Kızlar işten geliyor bizim eve giriyorlar kendi evlerine gitmeden. İşte Ulaş şöyle, Ulaş böyle, Ulaş aşağı, Ulaş yukarı.
Ee?
Övüyorlar. Benim de ben de üç ay erteledim ya bunu. Diyorum ki aman diyorum ben okuyacağım, şöyle olacağım, ben de başka şey kafalarda. Sonra bir gün eve geldim. Aa, Ulaş'ın resimleri orada, burada, bilgisayarın ekranında. Anne ne yapıyorsun? Bu benim damadım olacak. Anne niye? Ben bunu çok beğendim. Bana empoze ediyor böyle çaktırmadan.
<laughs> Anne, ne anneler var?
Aşık olayım. Ha?
Bul birini as duvarlara fotoğraflarını. Lütfen.
Beğendiğiniz kişinin resmi nasıl? Ondan sonra...
Her yere ama.
Ama şöyle de bir durum var. Zaten Ebru uykusundan kalkıyor. Gecenin bir vakti Tuğba'ya dönüyor, diyor ki böyle uyuyor. Tuğba, o da korkuyor, bir şey oldu zannediyor gece uykusundan uyanınca. Ulaş'la Başak'ı tanıştırmalıyız diyor, geri yatıyor. Sonra sabah tamam dedim madem rüyalarına kadar.
Kadın adaklar adamış, <laughs> niyetler etmiş.
Ya komşular, komşu kızları Tuğba'yla Ebru.
<laughs> Tiyatrolar yazılmış.
Onlarla tabii tabii. Ondan sonra biz tanıştık. Ya Allah'a şükürler olsun ben eşimden çok memnunum. Allah var yukarıda.
Maşallah.
Yani çalışkan bir insan. Çok çalışkan.
Nerede çalışıyor?
Kendi firması var. E, ambalaj ve deterjan toptancısı. Biz birinci yılımızda tam aynı günü nikahlandık. Balayına gittik. Geldik. Dördüncü ayımda hamile kaldım. Sekiz yaşında da kızım var.
Allah bağışlasın darısı Tahsin Şef'in başına.
Amin.
Amin. Ama şöyle bir durum var yani şey gibi, hikaye gibiydi, dinledik.
O kadar güzel anlattı ki sen ne yaptığını anlatmayı unuttun.
Şu.
Bozuk mu?
Değil. Bozuk değil de ben bayağıdır kullanmıyorum ya.
Kullanamıyor olduğumuz için olabilir mi?
Ver ben yapayım şefim.
Nereden buldun onu?
Ee, Başak Hanım boksla da ilgileniyormuş ya.
Tutamazsın ki bir şey onunla versen.
Tutarım.
Yan çevir elini. Yan. Ha. Ama yan. Ver tam domates lazım. Oldu mu?
Oldu. Aslında çok kolaymış. Çok nazik olmamız gerekiyormuş.
Hayatta da hep böyle şeyleri kaybediyor.
Yok yok öyle değil.
<laughs> Beni gördün mü?
Onu onu şeye.
Ne bileyim eski daha hiç...
Ay ben yapayım dur. Zaten unutmuşuz kullanmaya kullanmaya.
Priz nerede?
Orada.
Olmaz öyle, ben size vereceğim prizi.
Tamam, alttan priz çekin.
Ama sen şimdi neler yaptığını anlat istersen şefim.
Ben şimdi sebzelerimi güzelce doğradım. İçerisinde salatalık, biberlerim, sarımsak, domatesim var. Domatesimin bir yarısını koydum. Birazını böyle. Çünkü makine almıyor. Geri kalanı da çekeceğim. Sadece soğanı bu mixle karıştırmıyorsunuz asla. Çünkü soğan rondodan çekilecek ve suyu sıkılacak.
Hı.
Önemli püf noktası, acılığını almak zorundasınız. Çünkü çiğ tüketeceksiniz.
Suyunu kullanacak mıyız?
Hayır, suyunu atacağız.
Tamam.
Özünü kullanacağız.
Asit asidini atacağız.
Çiğ tüketeceğimiz için midemizin yanmasını istemediğimiz için suyunu sıkacağız, acılığını alacağız.
Siz normal zamanda da birlikte vakit geçiriyor musunuz?
Sence geçirmeli miyiz?
Bayağı bilgisi var.
E, hep beni izliyor, dinliyor.
Oy maşallah.
Bu sırada da bir tava rica edeceğim senden.
Rondoyu da ver, ben kullanırım.
Ay.
Dökersen olmaz, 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 ol.
Tutarım ben. Sen bana güven. İlk defa mı takıyorum sanki eldiveni?
Heh, onu çekiverin. O arada ben tava verdim bana. Şimdi önemli bir şey söylüyorum. Bu çorbayı servis ederken kıtır ekmeklerle, yani kroketlerle servis etmeniz gerekiyor.
Hmm.
Yapmak istemeyebilirsiniz vesaire. En pratik halini gösteriyorum size. Mayonezle yapmak bunu. Mayonez yağ bazlı bir ürün olduğu için ve ekmeğin üzerine böyle güzelce bunu sürdüğünüz zaman tavayı ısıtmamız gerekecek. Ardından ters düz edip bu ekmekleri güzelce kızartacağız. Sonra da dilimleyeceğiz. Kıtır ekmek yapabilmeniz için yapmanız gereken şey mayonezi böyle sürmeniz.
Bir tane de sürüp bana verir misin şefim?
Ya yok, mayonezle ekmek canın çekti mi gerçekten?
Salça salça sürüyor.
Biraz da domates koyarım ben onun üstüne.
Yok. Şimdi hızlıca bunları süreceğim. Senden bunları kızartmanı rica edeceğim.
Kıvamını da ayarladım. Bakın şimdi rondoyu ben çektim getirdim ama Tahsin Şef yemekleri ben yaptım diyor.
Ben yaptım.
Şefim sen içine koydun, rondodan ben çektim.
Ama ben yaptım çoğu şeyi.
Ben de ekmeğin üstüne sürerim mayonezi.
Mayonezimizi ekmeğimizin üstüne güzelce sürdük. Bunu niye yaptık? Tereyağıyla yapabilirsiniz. Yağın içerisinde böyle, yani sıvı yağda bir şekilde tavada çevirebilirsiniz ama bu şekilde de kıtır ekmek elde edebilirsiniz. Çünkü mayonezin yüzde sekseni ortama yağdan oluşuyor. Böyle olduğu için de ne yapmış olduk? Biz mayonezin yağlılığından kullandık. Bunları ki eğer hamburger ekmeği yapıyorsanız bunu da deneyin. Bir püf noktası olarak size bunu verebiliriz. Yazın, not edin. Mayonezle de kıtır ekmek yapabilirsiniz. Bunları çevirmeni rica edeceğim senden kızardıkça.
Tamam.
O sırada ben şu önümü bir açayım.
Tamam.
Bir de şuna bakalım.
Güzel çekmiş miyim?
Daha bir tık daha ince olabilirdi ama canımız sağ olsun. Şöyle bunu boşaltıyorum.
Ne güzel koktu.
E, acılı ezmeler var ya, muadili, susuz hali. Yani hepsi her şey çiğden girer acı ezmelere, biliyor musunuz?
Biliyorum.
Aa, ne güzel.
Aa, sen Karadenizlisin. İlk defa Karadenizli bir şef görüyorum.
Ciddi misin?
Gerçekten.
Domateslerimi şöyle güzelce soyuyorum son kez. Bunları da bir çektireceğim. Zumurcuğum biraz makineyle işim var. Elektrik vermediniz bana bugün. Bu noktada da zeytinyağını, tuzunu. Bu arada üzüm sirkesiyle de olur ama biz elma sirkesi kullanıyoruz. Sirkesini, karabiberini attığım noktada makineyi kapatıp verir misin bizimkilere çeksinler.
Bu arada yeri gelmişken üzüm sirkesiyle elma sirkesinin arasındaki en büyük fark birinin elmadan diğerinin üzümden yapılmasıdır.
Son domatesimi de koydum. Şimdi soğanı çekeceğim. Suyunu sıkacağım. İçine ekleyeceğim. Suyumu koyacağım. Çorba bitecek. Bunlar oldu mu?
Çok kıstım altına.
Tamam. Yavaş yavaş olsun. Az önce harlı açmışız çünkü.
Evet.
Böyle böyle kızaracak.
Başak Hanım, eşinizle sizin kültürleriniz çok farklı. Yemek konusunda nasıl buluyorsunuz orta yolu?
Yemekte tavuk sote. <laughs> Hazır mantı.
Anne yemekleri.
Anne, zaten kayınvalidem yakın. Ben dedim ki anneciğim, canım anneciğim dedim. Bu yaşına kadar oğlunu sen büyütmüşsün. Şimdi dedim beni de büyüt. Yemeklerimizi sen hazırla. Tamam kızım dedi o da. Her akşam ondayız. Ama çok güzel yemek yapıyor. Gerçekten. Benim kızım bana hemen okul çıkışı şöyle söyler. Anne bugün babaanneme yemeğe gidelim. Anneciğim bugün gitmeyelim. Yok anne ben her gün tavuk sote yemek istemiyorum. <laughs> Ama öyle spor yapınca tavuk yiyorsun, et yiyorsun.
Ama hayır, daha fazla besinler de yiyebilirsin. Kabak tüketebilirsin.
Ama yemiyorlar. Onlar yemiyor. Onlar çok etçil. Bak biz otçuluz Karadenizliler. Onlar doğulu, onlar et seviyor. Tabii arada kültür farkı da var.
He. Ama spor yaptığında et de yiyebilirsin ki.
Et de yiyorsun, ot da yiyorsun sporda. <laughs> Ama o yemiyor. Benim kızım da öyle. Sürekli et olsun, tavuk olsun, köfte olsun.
En sevdiği yemek ne mesela?
Tavuk ızgara, kanat ızgara, soslu kanat.
Kanat. Kemikli kemik. O yiyor onu böyle.
Yiyor. Çok bebekliğinden beri çok yok yer.
Deriyi falan ayırmıyor.
Çok sever. Bir de pirzola sever.
Allah Allah.
Kendi pişirir şeyini falan.
Kız.
Tabii tabii. Sosunu kek yapar, ekmek yapar, pasta yapar.
sekiz yaşında değil mi bu kız?
Babaanneden el almış.
Yani anneden almış ben de demek isterdim.
Zaten bizim evde oklava da yoktur. Bak hamur işi falan yapılmaz burada.
Hiç.
Yok. Oklavam yok. Çeyizimde, merdanem, oklavam hiçbir şeyim yok. Bir tek atölyemde var. O da hamur açmak için o kadar.
Çocuğun ilk sözü et olmuş.
Hamur açmak için dediği şeyi.
Seramik hamuru. <laughs>
Gazpacho'nun Soğanını çektik. Kırmızı soğanla da yapabilirsiniz.
Güzel oldu.
Size kalmış bir durum. Bunun içine bu arada isot, ekşi.
Isot var. Nar ekşisi var Hatay'dan.
Ya şimdi dediğim gibi normalde o gazpacho'nun orijinalinde yok. Ama eğer biz evde yapıyorsak diye söylüyorum.
Hmm.
Nar ekşisi, isot, ardından bunun sumak ekşisi kenarda yaptınız. Yani suyunu beklettiniz. Onun suyuyla yani şu beklettiğiniz suyun içine bir tatlı kaşığı sumak koyup tane sumak.
Tamam.
Onun ekşisini de bunda kullanabilirsiniz. Yani evinizin şefi sizsiniz. Bazı şeyler kuralı budur, yemek budur, bunsuz olmaz dememeliyiz. Biraz böyle pratik hale, gündelik hale, evdeki malzemelere çevirmeyi öğrenmeliyiz ki bunun için burada varız. O yüzden çok hızlıca ne yapmış olduk? Şöyle gazpacho'muzu yapmış olduk. Ardından ben içine suyunu da veriyorum. Bu kısmı biraz kontrollü yapacağım. Çünkü domatesin sululuğuna göre bu oran bir tık değişebilir. Verdiğim ölçü bir su bardağı aşağı oynar ama yukarı çıkmaz. Maksimum ölçü budur.
Hmm.
Biraz böyle azaltabilirsiniz. Ben şimdi kıvamına bakarak yapacağım bu işi. Biraz daha kaldırır. Gayet keyifli bir hale geldi. Soğuk yaz günlerinde bizim tabirimizle çoban salatadan çorba, diğer tabirlere göre gazpacho'muz hali hazır önümüzde efendim. Ekmeklerimiz ocakta güzelce kızarıyor. Onlarla birlikte servis edeceğiz. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Çok güzel bir ana yemek. E bunun için ne yapacağız? Ortalığı toparlayacağız. Malzemeleri buraya getireceğiz. Ve ablacığımın bana hediye edeceği seramiklerle birlikte sizlerle buluşacağız. Görüşmek dileğiyle. Burada kalın, hiçbir yere gitmeyin. Geliyoruz. Değil mi?
İnşallah.
İnşallah.